Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, öncelikle genel bir açılım yapalım. Genel olarak bir sorumuzu yönlendirelim kartlara. Ardından Kova burcu ve Balık burcu Ocak 2023 tarot açılımlarını gerçekleştirelim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Genel ve burçların kahve falları da Hacer'le Kahve Falı kanalımda. Şimdi sorumuz şu arkadaşlar, sizler için aklınızdaki kişiyle ilgili sizi neler bekliyor? Bakalım kartlar neler söyleyecek. Evet, siz kartlara ne kadar net sorular sorarsınız, kartlar da size o kadar net cevaplar verir. Unutmayın. Evet. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım sizleri neler bekliyor dedik. Evet, sen aslında birçok konuda sınanmışsın. Karşılıklı güveni istiyorsun. Aziz kartı der ki güvenin olmadığı yerde durmak istemiyorum. Sen de tam böylesin. Güvensiz bir ilişki istemiyorsun. Her ne olursa olsun sorunlara yönelip bunları çözmek isteyeceksin. Evlilik, birliktelik, birlikteliğin yükselmesi, bunlar için olumlu gelişmeler olacak hayatında. Yani aklındaki kişiyle ilgili sevgi, şefkat, anlayış, güvenin olduğu bir ortam kurulacak. Yeni oluşumlara açık olman lazım. Merak etme, girişimlerin, çabalamaların boşa çıkmayacak. Bazı inançlarını diretmesen iyi olacak. Çünkü kafandaki ahlak kurallarıyla karşındakinin ahlak kuralları birbiriyle örtüşemeyebilir. Bu da sizin tartışmanıza, kırılmanıza ya da incinmenize sebep olabilir. Gelelim diğer kartıma. Adalet kartı. Eğer adalet istiyorsan hayatına yeni bir yön vermelisin. Geçmişte yaşanılan kötü olarak adlandırdığın hataların vesaire bunlarla uzlaşman gerekiyor. Zaten bunun için uygun bir zaman olacak. Hem ilahi hem gerçek bir adaletten bahsediyorum. Doğru yargıyı vermelisin. Sorumluluklarının üstüne gitmelisin. İtibar kazanacaksın. İkili ilişkilerde adil olanı tercih edeceksin. Saygı duyulan, sözü güvenilen bir insansın. Dürüst birisin. Bunun karşılığını almak istiyorsun. Tekrardan gelelim diğer kartıma. Diğer kartım Tılsım Ası.
Sabrını emekle bu ilişkide aklındaki kişiyle düşüncelerinde ortaya koymak istiyorsun. Yeni bir başlangıç yapacaksın. Bu başlangıçta mutluluk olacak, kaliteli yaşam istiyorsun. Bunun etkisi de var tabii ki. Tekrardan dayanıklı olmalısın. İnancına, sabrına güvenmen gerekiyor. Evet, tekrardan diğer kartım ise bekliyorsun. Ama bak, beklemek diyor ki değnek ikilisi. Beklersen iyi sonuç alamayabilirsin. Bu da seni üzer, kırar, bunaltır bak. Tecrübelerine dayan, adım at. Sabit bekleme. İkili ilişkilerde soğuk rüzgarlar esiyor. Bu yaklaşım seni üzebilir. Barış istiyorsun, adalet istiyorsun, birçok konuda mutluluk istiyorsun. İyi hissetmen gerekiyor. Sana haberle birlikte bir başarı gelecek. Fedakar olmak bazen iyi bir sonuç vermeyebilir. Gelelim diğer kartıma, kılıç beşlisi. Korkuyorsun çünkü geçmişte kötü şeyler yaşamışsın. Ne diyeyim sana? Ben bu ilişkide, ikili ilişkilerde kurban mıyım yoksa benim için iyi mi diye sürekli düşünmüşsün. Merak etme, senin için iyi olacak. Kurban değilsin çünkü kılıçası ardından mutluluğu, bereketi, isteği, ikili ilişkilerde yükselmeyi anlatır. Tekrardan devam ediyorum. Seni kıskanan insanlar var ikili ilişkilerde aklındaki kişiyle. Bazen kırılmışsın, incilmişsin, geçmişte hatalar yapmışsın, egosu yüksek insanları sevmiyorsun, gözünden birçok insan düşmüş. Her ne olursa olsun psikolojikmen yorulup bunalmışsın, insanlar dedikodunu yapmış, üçüncü faktörler yormuş. Yani ben sana şunu söyleyeyim, dikkatli ol ki iyi şeyler gerçekleşsin hayatında. Kılıçası da bunu ortaya koyar. Gergin bir anda tartışmış, ayrılmış olabilirsin. Aklındaki kişiyle kavga etmiş olabilirsin ya da edecek. Uzlaşma gerçekleşecek. Kendini aydınlatacaksın. Kutsal otoriteye, ilahi varlığa inanacaksın ve mutlu olacaksın. Zafere ulaşmak istiyorsan önün açık. Engellenmeyen bir ilerleme olacak bu ilişkide. Yani ayrı kalmak istiyorsan kalamayacaksın. Soğuksan soğuk kalamayacaksın. Şüphelerinden sıyrılacaksın. Sorunlar artık tatlıya bağlanacak. Engeller aşılacak. Sevgi ile ilgili ilerlemeler söz konusu. Zaten son kartım olan değnek dörtlüsü de bunu ortaya koyuyor. Görselde gözüktüğü gibi hayatta girişimci bir rol oynayacaksın. İki kişi pozitif ve olumlu aile iş olaylarında hedeflerine ulaşıyorsun. Zarif, güzellik, mutluluk, iyi haberler yanına doğru geliyor. Olumlu bir döneme gireceksin. İkili ilişkilerde gerçekten kafan rahatlayacak. Huzur ve mutluluk istiyorsan evet, bu iyi. Yani yükselmeler. Ayrıysan barışırsın. Nişanlıysan evlenirsin. Evliliğinde sorunlar varsa çözülür. Karşılıklı bir güven hayatına geliyor diyelim. Evet, genel olarak aklındaki kişiyle ilgili açılımım buydu. Hemen geleceğim. Kartlarımı tekrardan karıyorum hızlı bir şekilde.
Sevgili Kova burcu, yükseleni Kova olanlar Ocak 2023'te bakalım sizleri neler bekliyor. Evet sevgili kovalar, yükseleni kova olanlar, Ocak ayında yükselmeye doğru gideceksiniz. İyi anlamda ilerleyeceksiniz. Sıkıntı olarak adlandırdığınız bir olay çözüme ulaşacak. Adalet tecelli edecek sizin için. Birçok rakibiniz var. Yükselmeler yaşayacaksınız hayatınızda. Her konuda ikili aşk, iş, kariyer olarak ilerlemeleriniz söz konusu. Rakipleriniz her zaman var sevgili kovalar. Başarınız sizi şüpheye düşürmesin. Şüphelerden sıyrılıp mutluluğa doğru gidiyorsunuz. Birçok konuda yıkıma uğramışsınız, üzülmüşsünüz. Yani hadi Ocak ayına girdik, derdim, sıkıntım, ilişkim bitsin. Yok. Hayal kırıklıklarınız olmuş. Hep insanlar sizi kullanmış, kullanmaya çalışmış daha doğrusu. Ama bunları geride bırakmak zamanı diyeyim. Her ne kadar hani hayal kırıklıklarınız düzelmeyecek gibi gözükse de bu tabii ki düzelecek. Çatışmaları, kafanızdaki ruhsal düşünceleri, ruhsal bozuklukları kenara bırakma vakti. Başarılı olmak için zaten bunları yaşamanız gerekiyormuş. Dedikodu, iftira, insanlar sizi konuşmaktan asla geri kalmayacak Ocak ayında da. Lakin öyle ya da böyle değnek kraliçesi de der ki her ne olursa olsun sen kendine yeni bir yön çizeceksin sevgili Kova burcum. Bu aralar eleştirilmeye açık değilsin. İnsanların sana iyi ya da kötü bir şey söylemesini istemiyorsun. Hassas bir dönemden geçiyorsun. Ama karakter olarak düşmanlarına karşı da dikkatli ol. Bu kart seni uyarır. Karakter olarak çevreni seviyorsun, hayvanları seviyorsun, doğayı seviyorsun. Alınan bir işte başarın var. Ocak ayı içerisinde anaç bir ruha sahipsin. İş hayatında doğru kararlar alacaksın. İradeni ortaya koymalısın. Dost canlısı, iyi bir insansın. Sosyal, etkin bir ay seni bekliyor. Tabii dediğim gibi ayın hemen başına girdik. O her şey olsun değil. Bu ayı genel olarak yorumladım. Evet, tekrardan gelelim arkadaşlar son burcumuz olan Balık burcu. Kartlarımı karayım tekrardan. Bakalım sevgili balıklar, yükseleni balık olanlar Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek.
Bazı şeyleri zorlamamanız gerekiyor sevgili balıklar. Akışa bırakmak daima sizin için iyi olacaktır. Evet. Evet, bu ay sizin için umduğunuzdan daha iyi geçecek. Bir kere herkese, her şeye, sevdiğiniz insanlara ya da iyi kötü adlandırdığınız herkese dengeli davranmalısınız. Uyumlu ve nazik bir yapıya sahipsiniz. Bu sayede zaten istediğiniz tüm kapıları açabilirsiniz. Barışçıl tavrınız ile hassas bir sürece girdiniz. Şanslı bir süreç ama bu aynı zamanda dengeli olmalısınız. Kafanızın bir tarafı hayır derken diğer tarafı evet deyip bir işe girişmeyin. Orta yargıyı, orta yolu bulun, öyle diyeyim size. Değişen şartları kontrol etmek isteyeceksiniz. Kendinizi ve başkalarını mutlu etmek için çabalamayı bırakmayın elinizden. Tekrardan gelelim kupa asına. Evet, sevgi, merhametli, sevgi dolu bir döneme giriyorsunuz, bir aya giriyorsunuz. Duygularınla yeni bir başlangıç yapacaksın. Aşk, ilişki, her konuda gücünün farkında değilsin. Kapını eğer istersen yeni bir başlangıç yapmak için Ocak ayında kapını çalanlar olacak. Geçmişten gelenleri değerlendirmek sana kalmış ama yeni başlangıç yapmak senin için daima iyi olacak. Tekrardan zaten bir başlangıç yaptığında ciddi adımlar atmak istiyorsun. İlerlemeni durdurmayacak hiçbir şey. Ocak ayında mutluluk umduğundan daha iyi olacak. Dostluğun çok iyi, arkadaşlığın çok iyi, hayattan zevk almak istiyorsun. Eğer bir bebek istiyorsan Ocak ayında bunun haberini alabilirsin sevgili Balık burcu. Tekrardan gelelim Tılsım sekizlisine. Emeklerinin karşılığını almak istiyorsun. Daha önce attığın adımlarda risk almışsın, yorulmuşsun, bunu almışsın, merak etme. Bu ayda önlemlerini alıp ona göre hareket edeceksin. İç ve dış güzelliğin gerçekleşecek. Gelecekte senin için güzel bir başarı var. İşinle, kariyerinle ilgili sabit bir yerde kalmak istemiyorsun. Yükselmek istiyorsun. İyi bir yere gelmek istiyorsun. Bunun için zaten ne diyeyim, bir yıl bir yerde çalıştıysan ya da bir şey yaptıysan artık çıraklık değil ustalık bölümüne geçeceksin. Senin başarını insanlar bu ay görecekler. Evet arkadaşlar, evet burçlar, Ocak 2023 tarot açılımlarım ve genel açılımlarım bitti. İlerleyen günlerde yeniden görüşmek üzere. Videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.